Merhaba arkadaşlar. Bugün modern atom teorisinde yükseltgenme basamaklarıyla devam edeceğiz. Arada aslında periyodik tablonun özellikleri kısmı var ama burası TYT'de anlattığımızda aynıydı. O yüzden TYT'de o kısmı izlediyseniz güzelce yapabilirsiniz diye düşünüyorum. İzlemediyseniz de TYT'de periyodik sistem özellikleri kısmından videosundan bakabilirsiniz. Şimdi çoğunuz için aslında yükseltgenme basamakları birazcık kafa karıştırıcı olabiliyor. Yani önemli bir kısım ama çoğunuzda nasıl sorusu oluşuyor. O yüzden de yükseltgenme basamaklarını en basit bir şekilde size yapmayı öğreteceğim. Şimdi yükseltgenme basamağı ne oluyor? Bir atomun iyonik bağlı bir bileşikte veya kovalent bağlı bir molekülde değerliğine yükseltgenme basamağı diyoruz. Yani aldığı verdiği elektron değerliği gibi düşünebiliriz. Burada ortak kullanımda aynı şekilde bir yükseltgenme basamağı oluyor. Yükseltgenme basamağı iyonik bileşiklerde iyonların iyon yüküne eşit oluyor. Ve yükseltgenme basamakları atomların temel hal elektron dizilimleriyle ilişkili. İlişkili derken nasıl ilişkili? Örneğin bir A grubu elementleri NS1, yani herhangi bir S, baş kuantum sayısı herhangi bir S1 ile bitecek ve her zaman artı 1 yükseltgenme basamağına sahip olacaklar. Geçiş metallerinden de aynı şekilde gümüş buna dahil. Örneğin lityum, sodyum, potasyum, gümüş artı 1 yükseltgenme basamağına sahip olacak. 2A grubunda yer alan toprak alkali metalleri ise aynı zamanda çinko bunlara dahil her zaman artı 2 değere sahip olacak. 3A grubundakiler de her zaman artı 3 değerliğine sahip olacak. Alüminyum örneği gibi. Şimdi tabii ki bazı özel durumlarımız da var. 1A grubunda yer alan ancak ametallik özelliği gösteren hidrojenin yükseltgenme basamağı genellikle artı 1'dir. Fakat metaller ile yapmış olduğu iyonik bileşiklerde eksi 1 yükseltgenme basamağına sahiptir. Mesela alttaki iki örnekte HCl ve Na yani Na sodyum hidrür bileşiğinde farklı değerliklere sahip. Örneğin sol tarafta artı 1 değerliğine sahipken sağ tarafta eksi 1 değerliğine sahip olacak. 4A grubu. Şimdi 4A grubu artı 2 artı 4 eksi 4 artı 4 aralığıdır diyoruz. Metallerle bağ yaparken artı 2 artı 4, ametallerle bağ yaparken de eksi 4 artı 4 arasında yükseltgenme değerliklerine sahip oluyor. 5A grubu için metaller artı 3 artı 5, işte ametallerle eksi 3 artı 5 arasıdır diyoruz. 6A grubu için de artı 6 artı 4 ve eksi 2 diyoruz. Peki bunları bilmenize ezbere gerek var mı? Aslında spesifik olarak bazılarını bilmeniz önemli. Örneğin 1A, 2A ve 3A'yı aynı zamanda çinko, gümüş gibi özel olanları bilmeniz önemli.
Onun haricinde hidrojenin artı 1, eksi 1 olabileceği durumları, bir de oksijenin genellikle eksi 2'ye sahip olduğunu ancak peroksit birleşiklerinde ve flor ile peroksitlerinde eksi 1, flor ile de artı 2 yaptığını bilmeniz önemli. 7A grubu eksi 1 ile artı 7 aralığında bir değer alır diyoruz. Sadece burada flor hariçtir. Flor her zaman eksi 1 değerli alacaktır. Şimdi bunlar genel bilgiler. Serbest halde ise, yani bileşik yapmamışsa bir elementim, yükseltgenme basamağı 0'dır. Bu önemli bir kısım çünkü elektrokimyaya geldiğimizde bir tepkimenin redoks olup olmadığını buradan anlayacağız aslında. Ve kimyasal köklerde, yani çok atomlu iyonlarda yükseltgenme basamağına bakarken toplam kökün yüküne bakıyoruz. Şimdi örnekleri yaptığımızda aslında bu kadar bilginin çok daha basit olacağını göreceksiniz. Örneğin potasyum artı 1 değerliğine sahip bir A grubu olduğu için, 2 adet olduğu için artı 2 değerliğine sahip olacak. Şimdi oksijene geldiğinde 4 tane var ve burada eksi 8, yani 4 tanesi eksi 8 edecek. Neden? Bir tanesi eksi 2, burada da bir tanesi artı 1 olduğu için. Bakın herhangi bir şey yazmıyorsa burada, o zaman buranın toplamı 0 vermek zorunda. Yani mangan bileşiğine bak, mangan elementine baktığımızda 0 verebilmesi için artı artı olması, 6 olması gerekiyor ki toplam 0 verebilsin diyoruz. Buraya geldiğimizde hidrojen eğer başta ise, yani ilk element olarak yazılıyorsa genellikle artı değerli, hatta çoğu zaman hemen hemen her zaman artı değerliğe sahiptir. Sonda ise eksi değerliğe sahiptir olarak düşünebilirsiniz. En başta hidrojenim var. 2 tane olduğu için artı 2. Burada 3 tane oksijenim var. Eksi 6. Dışarıya 0 vermesi gerekiyor. O zaman buranın artı 4 olması gerekiyor. Bakın buranın mantığı ne? Bildiklerimle aslında bilmediğimi bulmaya çalışıyorum. Neler bildiklerim? Oksijen, hidrojen ya da 1A 2A grubu elementleri gibi elementlerim. Buraya geldim. Magnezyum 2A grubu elementi, yani artı 2 değerli kalacak. Oksijen ise eksi 2 sonda olduğu için eksi olacağını %100 eminim. Eksi 2 4 adet olduğu için eksi 8. Buranın 0 vermesi gerek. O zaman karbonun ne yapması gerekiyor? Artı 6 yapması gerekiyor. Ancak 2 tane karbon olduğu için bir tane karbon için artı 3 değerliğe sahiptir diyoruz. Şimdi alttaki örneğimize geçtiğimizde lityum örneğine. Lityum 1A grubu elementi. O yüzden artı 1 yapacak. Oksijene geldiğimde eksi 6 yapacak. Bakın yine hiçbir şey yazmıyorsa 0 çıkması gerekiyor. O zaman buranın artı 5 olması gerekiyor. Şimdi farklı bir örneğimize geldik. Bakın burada ne var? Eksi var. Bu ne anlama geliyor?
Buranın toplamı dışarıya eksi 1 vermesi gerek. Oksijen 4 adet olduğu için eksi 8 gelecek. O zaman klordan ne gelmesi gerek eksi 1 çıkması için? Klorumun artı 7 değerle sahip olması gerekiyor. Yine aynı şekilde sağdaki örneğimizde farklı bir örnek tipi. Bu sefer ne olmuş? Dışarıya eksi 2 çıkmış. Yani buranın toplamının eksi 2 olması gerek. Oksijen 2 adet olduğu için eksi 4 gelecek. O zaman burada artı 2 gelmesi gerek ki dışarıya eksi 2 çıkabilsin. Aslında ne yapıyormuşuz yükseltgenme basamaklarında? Bildiklerimizi yazarak bilmediğimiz elemente çıkmaya çalışıyoruz. Herhangi bir şey yazmıyorsa sıfıra eşitleriz. Eğer yazan bir değer varsa sağ yukarıda o zaman o değere eşitleriz. Yani artı kaçsa eksi kaçsa ona eşitlememiz gerekir. Ona göre de bilmediğimiz elementin değerliğini bulabiliyoruz. Yükseltgenme basamakları temelde böyle. Şimdi burada önemli olan ne? Ben şöyle söyleyeyim. Sizin için en önemli bilmeniz gerekenler oksijenin eksi 2 değerliğe sahip olduğu ancak 1A ve 2A grubuyla bağ yaptığında bazı durumlarda eksi 1 değerliğe sahip olması. 1A, 2A ve 3A'nın kendi grubuyla aynı değerlik elektrona yani yükseltgenme basamağına sahip olması hiç değişmez. %100 öyle kalacaktır. O yüzden bizim için önemli bir veri oluyor. Ona göre bakın burada mesela potasyumu yaparken potasyum örneğinde potasyum bildiğim için direkt olarak bunu ekledim. Onun haricinde hidrojenin de artı 1 ve eksi 1 durumlarının olduğunu bilmeniz yeterli. Onun dışında diğer grupları ezbere çok iyi bilmenize gerek yok. Çünkü zaten bildiklerimizle bilmediğimizin sonucuna gidebiliyoruz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Yorumlarınız, takipleriniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda gazları çözmeye devam edeceğiz. Artık gaz ünitesini yapacağız. Yani gelecek hafta full gazları yapacağız. Sonra sıvı çözeltiler ve böylece AYT'de de ilerleyeceğiz. En kısa sürede AYT'yi de bitirip AYT tekrar videoları da yani AYT TIO videoları işte 10 günde 15 günde AYT tekrar videoları yükleyeceğim. AYT soru çözümleri yükleyeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.